Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda görmüş olduğunuz Xiaomi marka Mi Home cihazda çalışabilen ağ genişleticinin ayarları nasıl yapılır, kurulumu nasıl yapılır, sizlere bununla ilgili detaylı bir video oluşturacağız. Kurulumu biraz insanı zorluyor. Bunu baştan söyleyeyim. Birkaç kere denememize rağmen sonlandırma hatası, işte yetiştiremedi gibi uyarılar falan veriyor. O yüzden de bunları tekrardan resetleyip tekrardan kurulumunu sağlamanız gerekiyor. Videolarda bununla ilgili pek bahsedilmiyor ama ben yaşadığım için sizlere de detaylı bir şekilde bunu anlatmak istedim. Bu cihazımın şu an üzerinde görmüş olduğunuz gibi turuncu ışık yanıp sönüyor. Normalde burada sabit mavi ışık yandığında kurulumun gerçekleştiği, bundan sonra telefonumuzun, tabletimizin, bilgisayarımızı artık bu cihaza bağlayabiliriz. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Ve ayrıca kanalımızdaki katıl butonuna da basarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi cihazımızın normalde şu an turuncu ışığı yanıp sönüyor. Cep telefonumuza Mi Home programını indiriyoruz. Öncelikle telefonumuza programı indirdikten sonra cihazımızı modemimize en yakın prize takıyoruz. Modem ile cihaz arasında çok fazla mesafe olmaması gerekiyor. Minimum yakında çekmeniz bağlantı ve kurulum açısından en uygunu olacaktır. Telefonumuza Mi Home programını indirdiğimizde şurada bize yazmaktadır, bakın Mi Home. Bir kere tıklıyoruz ve karşımıza oturum aç sekmesi çıkmaktadır. Biz yine buraya oturum aç sekmesine dokunuyoruz. Dokunduğumuz zaman karşımıza e-posta adresi, telefon numarası ya da Mi hesap kimliği gibi numaramızı en üstte yazıyoruz. Altta ise oluşturmuş olduğumuz şifreyi yazmaktayız. Eğer şifreyi unuttuysak şifremi unuttum sekmesine tıklayarak yeniden şifre oluşturabiliyoruz. Ya da hiçbir tane hesap oluşturmadıysak şu solda altta görmüş olduğunuz hesap oluştur sekmesine tıklıyoruz. Biz burada telefon numaramızla ya da mail adresimizde bir hesap oluşturuyoruz. Biz daha önceden hesap oluşturduğumuz için buraya biz telefon numaramızı gireceğiz. Buraya da şifremizi gireceğiz. Her şifrem farklıdır, o yüzden göstermekte sakıncam yoktur. Şimdi burada şunu aşağıya alıyoruz. Burada Mi hesabı, kullanıcı sözleşmesi ve gizlilik politikasını okudum ve kabul ediyorum seçeneği mevcuttur. Bunu seçmezsek oturum açamıyoruz. Şimdi ise bunu şöyle dokunarak seçiyoruz ve oturum aç sekmesine tıklıyoruz. Karşımıza bir şimdi oluşturmuş olduğumuz hesap çıkacak.
Aşağıda görmüş olduğunuz gibi oturum açılıyor. Lütfen bekleyin diyor. Başarıyla oturum açıldı. Veriler şu anda güncelleştiriliyor. Bekliyoruz. Şimdi biz buraya cihaz ekleyeceğiz. Cihazımızı sağ yukarıda görmüş olduğunuz artı seçeneği var. Buraya tıklıyoruz. Cihaz eklemeye tara. Bazen taramada cihazımızı bulabiliyoruz. Buradaki kare kodu bizim kitapçığımıza çıkan kullanım kılavuzu vardır. O kullanım kılavuzunun içerisinde ufak bir kare kod mevcuttur. Buradan tarayarak cihazımızı bulabiliriz. Ya da dediğim gibi şöyle geri diyoruz. Buradan cihaz buluyoruz. Cihaz ekleme. Cihaz eklemeden ise şu şekilde daha önce bizim oluşturduğumuz için Mi Wi-Fi Range Extender Pro cihazımız çıkıyor. Bunu tıklıyoruz. Biz burada hangi internete bağlayacağız? Benim kendi ismimde olan internetime şöyle bir kere tıklıyoruz. Sonra diyor ki yönlendirici adı yalnızca İngilizce karakterler içermektedir diyor. Akıllı cihaz bu tür ağları desteklemiyor olabilir. Yine de devam edilsin mi? Çünkü Ü nokta harfleri olduğundan dolayı devam edilmesini istemeyebilir. Biz tamam diyoruz ve devam etmesini istiyoruz. Şu anda biz buraya Wi-Fi'mizin, yani bizim modemimizin şifresini giriyoruz. Modemimizin şifresini girdik. Daha sonraki hareketimiz diyoruz. Şu an bize diyor ki cihaza bağlan diyor. Yani cihaza bağlanmaya çalışıyor. Şu an cihaza bağlansın mı? Bağlan diyoruz. Bu esnada cihazımız bazen sapıtabiliyor. Bir kere, iki kere, 5 kere, 10 kere, 15 kere bağlanmada hata verebiliyor. %90'lara geliyor. %90'larda sapıtıp cihazı iptal ediyor. Biz ne yapıyoruz? Cihaz üzerinden her seferinde resetleme yaparak kurulumunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili bir önceki videomda çok sorular sorulmuştu. Ben de o yüzden videoda bahsetmek istedim. Kullanışlı bir cihazdır. Cihazı kötülemiyorum ama ilk kurulum esnasında bir sıkıntılar oluşmaktadır. Şu an kameramın açısını değiştirmiyorum ama bizim cihazımız mavi ışık sabit yandı. Şu an bakın hiç sorunsuz, bir sorun yaşamadan cihaz bağlandı. Odayı belirle diyor. Biz odaya yeni oda oluştur diyelim. Odamızın adını elektrik eğitimi diyelim. Normalde bu kadar basit kurulumu olmuyor. Dediğim gibi bu cihaz bir kere, 5 kere, 15 kere hata verebiliyor. Ama şu an şansımıza tek seferde bağlandı. Odamızın adını oluşturduk. Elektrik eğitimi. Daha sonra sonrası gidiyoruz. Adımızı belirliyoruz. Burada normal cihazın adı yazıyor. Ama siz mesela bu cihaza isim verebilirsiniz. Ahmet, Mehmet, Ali, Veli gibi isimler verebilirsiniz. Ben şöyle Elektrik diyeceğim. Sonraki diyorum. Yani cihazımın adını elektrik olarak belirledim. Yani biz telefonumuzda bir cihaz ararken elektrik ismini gördüğümüzde biz bu cihaza bağlanmış olacağız. Koşulları okudum mu kabul ediyoruz. Zaten kaçarımız yok, kabul etmemiz gerekiyor. Burada bütün işlemler mevcut. A'yı gizli de yapabiliyorsun. Mesela bu A'ya kimse bağlanamıyor. Sadece siz bağlanabiliyorsunuz. Bunu da buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şimdi Wi-Fi seçeneğine girelim bakalım. Biz buradan bakalım bulabilecek miyiz? Şöyle tekrar kapatıp tekrardan bir açalım bakalım. Başka bir ağ bulacak mı? Normalde şu anda modemimizin ağı daha kuvvetli olduğundan dolayı direkt oraya bağlandı. Cihaz bilgisini kontrol edelim. Bağlı cihaz bilgisine geldiğimiz zaman ise şu anda cihazımızda herhangi bir kişi bağlanmadığından dolayı bağlı cihazı buradan görmüyoruz. Bir de en çok sorulan soruların bir tanesi, biz bu uygulamayı kurduk. Telefonumuzda bu programa gerek var mı? Silebilirsiniz, sorun olmuyor. Çünkü bu cihazı artık biz modeme tanıttık. Telefonunuzdaki programı silebilirsiniz ama bir durumlarda bu şekilde müdahale etmek gerekirse işte bir ağ oluşturun diyor. Ondan sonra bağlı cihazları görebiliyorsunuz. Bunları takip etmek için cihazınızı, yani telefonunuzda yer varsa uygulamasını silmenize gerek yok. Bir de diyor ki işte arkadaşım, işte ben bunu bu telefonla uygulamasını kurdum ama başka telefonda bunun uygulamasını kurmaya gerek var mı? Bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi. Başka bir telefona kurulumuna, yani uygulamanın kurulumunu yapmanıza gerek yok. Tek bir telefonda kurulum yapmanız yeterlidir. Onu da söyleyeyim. Şimdi tekrardan ağımıza girelim. Bakın şurada cihazımız hazır. Buradan yeniden bir ağ bulalım. Bakalım bizim cihazımız gözükecek mi? Şu an modemin ağı daha kuvvetli olduğundan dolayı biz buna direktman bağlantı kuramıyoruz.
Çevrim içi bağlı cihazlar 1 diyor. Büyütme, evet. Bakın şu anda biz aynı ismi gördük. Müscep ismini gördük. Yani diğer modemi gördük ama modeme yakın olduğundan dolayı bizim cihazımız şu anda Xiaomi'ye bağlandı. Burada da IP görebiliyoruz. 192, 168, 1, 34 nolu IP'miz, MAC adresimiz burada. Telefonumuzun MAC adresi gözüküyor. Buradan isimleri görebiliyoruz. Bağlantı da bu şekilde. Yani şu anda biz telefonumuz artık buradaki Xiaomi cihazına bağlı. Kurulumu bu şekilde ama dediğim gibi en çok sorulan sorulardan bir tanesi, biz bunu kuramıyoruz. O zaman ne yapacağız? Cihazın alt kısmında bir tane delik var. Enerji varken bir tane toplu iğneyi, normal iğneyi buraya uzun bir şekilde basıyoruz ve cihazımızı tekrardan resetliyoruz. Sıfırlanıyor ve Mi Home programıyla tekrardan kurulumunu yapıyorsunuz. Şimdi resetleme işlemini sizlere göstereceğim. Cihazı fişe takıyorum. Cihazı ilk başta fişe taktığınızda turuncu ışık, şurada görmüş olduğunuz turuncu ışık biraz sabit yanar. Daha sonra yanıp söner. Bakın yanıp sönüyor. Ardından modeme bağlıysa mavi yanacaktır. Bakın şu an mavi yandı. Yani bizim cihazımız şu anda modeme bağlı. Mavi sabit yandığı zaman bağlı anlamına gelmektedir. Resetleme işlemi nasıl yapıyoruz? Aşağıda göstermiş olduğum delikten şöyle kilitli iğneyi ya da normal iğneyi sokuyoruz. İçerisi bir mandal var. Çıt diye zaten bastığınızı duyacaksınız. Bastım ve bekliyorum. Mavi ışık sönene kadar bu şekilde bekliyoruz. Bakın söndü. Sonra elimizi çekiyoruz. Şu an bakın turuncu yandı. Bizim cihazımız sıfırlandı. Yani biz tekrardan bu cihazı kurmamız gerekiyor. Şu an bir resetleme yaptık. Bakın turuncu yanıp sönüyor. Ardından mavi ışığı yanmayacaktır. Turuncu yanıp sönecektir. Yani bize diyor ki artık modeme bağlayın. Benim bağlantım bitti. Sıfırlandım. Tekrardan bağlantı yapmanız gerekiyor. Videonun başa dönüyorsunuz. Bağlantıyı nasıl yaptıysam sıfırdan oturumu açıp cihazı bulup bağlantı ayarlarını yapıyorsunuz. Dediğim gibi ben de tek seferde kuruldu ama normalde bu cihaz 1 kere, 5 kere, 15 kere bu şekilde uğraştırıyor. Her kurulumu hata verdiğinde resetleyip tekrardan kurulumunu yapmanız gerekiyor. Ben şu anda tek seferde yaptım ama bir sonraki aşamalarda 2-3 kere, 5 kere de uğraşabilirim. Bunlar da sizin başınıza geleceği için detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımızdaki katıl butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.